Merhaba, bugün çok lezzetli Nuti tarifiyle mısır ekmeği yapacağız. iki yumurtayı çırpıyoruz. iki kaşık yoğurdu da çırpıyoruz. Biraz da zeytinyağı döktükten sonra bir bardak mısır unu ve yarım paket kabartma tozunu içine ekliyoruz. Diyarbakır Ergani'nin yöresel peynirini de rendeliyoruz. Karışımımızın içine ekliyoruz. Son olarak da biraz mısır ve tuzunu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Airfryer'in içine yerleştirmiş olduğumuz pişirme kağıdını da yağlıyoruz. Ardından karışımımızı içine döküyoruz. Güzelce kaşığımızı her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Domates ve çörek otlarımızı da koyduktan sonra pişirmeye geçiyoruz. Sıcaklık ayarını iki yüz derece getiriyoruz. Pişme süresini de yaklaşık yarım saat olarak ayarlıyoruz. Arada muhakkak kontrol ediyoruz. Mis gibi kokan mısır ekmeğimizi servise hazırlıyoruz. İster kahvaltıda, isterseniz de misafirlerinize bu pratik tarifi hazırlayabilirsiniz. Lezzet testinden onay aldığına göre siz de deneyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Afiyet olsun.